Merhaba arkadaşlar, Ustam Mutfakta'nın mutfağına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Çok basit. Bir tencere kullanacağız, 4-5 tane bardak kullanacağız, bir tatlı yapacağız. Hem de herkesin sevdiği sufle yapacağız. Güzel çikolatalı, içi akışkan, böyle dışarıda kafelerde yediğimiz ve kaşığı daldırınca içinden böyle çikolata akan suflelerden yapacağız. Hem de 15 dakikada yapacağız, hem de tencerede. Haydi başlayalım. Sufle tarifimiz için önce malzemeleri bir sayalım. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı şeker, 1 su bardağı dolusu un, 1 kaşık da 1 yemek kaşığı da fazladan alacaksınız. Ben o kadar koydum bu kabıma. 2 yemek kaşığı kakao, 1 yumurta, 1 kabartma tozu ve içerisine daha sonradan, yani akışkanlığını sağlamak için bitter çikolata ya da sütlü çikolata ilave edeceğim. Önce yumurtamı kabıma alıyorum. İçerisine şu bir bardak şekerimi de alıyorum. Ve mikserle güzelce karıştırmaya başlıyorum. Mikserimi şöyle alıyoruz ve yavaş yavaş şöyle güzelce karıştırmaya başlıyoruz. Evet, bu şekilde karıştırmamız yeterli oldu. Şimdi içerisine sıvı yağımı ekliyorum. Sütümü ekliyorum. Ve kabartma tozumu ekliyorum. Ardından da kakaomu ekliyorum. 2 yemek kaşığı kakao. Ve mikserimle karıştırmaya devam ediyorum. Yavaş yavaş karıştırıyorum. Bu aşamada içerisine bir bardaktan bir kaşık fazla olan unumu da ekliyorum. Ve önce şöyle bir karıştırıyorum. Çünkü unumu her yere sıçratmak istemiyorum. Bir anda unumu miksere sokarsam eğer ne olacağını siz de biliyorsunuz. Her taraf un olur. Şöyle bir karıştıralım. Şimdi yavaş yavaş şöyle gördüğünüz gibi suflemin malzemesini bu şekilde getirdim. Kıvamı süper. Tam istediğim gibi kıvam bu. Şimdi ne yapıyoruz? Bardaklarımızı doldurmaya başlıyoruz. Dikkatli bir şekilde şu bardaklarımıza doldurmaya başlayalım. Yarısına kadar dolduracağım. Çünkü kabaracağı için diğer yarısı da kabardığı zaman dolmuş olacak. Evet, bu kadar yeterli.
Tam istediğim gibi kıvam, yoğun kıvam. Bu arada kanalıma abone olup Instagram hesabımdan beni takip edebilirsiniz. Diğer tüm tariflere oradan ulaşabilirsiniz. Haftada 2-3 tane tarif yapmaya çalışıyoruz. Tabii Instagram hesabımdan da günübirlik olarak tarif paylaşıyoruz. Evet. Son bir bardağım kaldı. Onu da doldurursam bu tamam olacaktır. Evet, bu tarifimden 4 bardak çıkardım. Bardakla yarısına kadar doldurdum. Zaten pişince kabaracağı için onlara yer bıraktım. Şimdi ben içerisine şöyle çikolatalarımı ekleyeceğim. İçinde daha akışkanlık katsın diye. Of. Biraz dışına da benimki katacak galiba. Biraz uzun kaldı. Evet. Gerçi eriyeceği için bence sorun olmayacaktır. Buna biraz kısa koyalım bakalım bunlar nasıl olacak. Şu şekilde ekliyorum bakın. Gerçekten bomba bir tarif olacak. Çok güzel oldu bence. Şimdi bunları şöyle alayım. Şimdi ne yapıyoruz? Tenceremin içerisine yerleştiriyorum. Bakın. Dördünü de şöyle tenceremin içerisine yerleştiriyorum. Ocağıma alıyorum. Şöyle kaynattığım suyumu bardakların yarısına kadar gelecek şekilde ekliyorum. Kettle'ıma kaynatmıştım. Şöyle bardakların yarısına gelecek şekilde ekliyorum. Ve ne yapıyorum? Altını yakıyorum. Bu suyum kaynadığı zaman altını kısıyorum ve üstüne kapağını kapatıyorum. Kapağını kapatırken de şöyle bir bezle üstünü örterek kapağımı kapatıyorum ki bunlar buharlaşma yaptığında su damlacıkları içine damlamasın diye. Şimdi kapağını şöyle kapatalım. Önce bezimizi atalım. Kapağımızı şöyle kapatalım. Kaynamaya başladığı zaman ne yapacağız? Altını kısacağız ve 10-12 dakikada pişireceğiz. Sufle mükemmel oldu. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Gerçekten mükemmel kabardı. Tam istediğim gibi oldu. Gerçekten mükemmel. Böyle bir şey beklemiyordum. İlk defa yaptım ve bence mükemmel. Şimdi şöyle içine kaşığımı daldırıyorum ve sufleyi görüyorum. İnanmıyorum. Gerçekten mükemmel oldu. Akışkan. Tam istediğim gibi sufle. İçi akışkan. Bakar mısınız? Şimdiden ellerinize sağlık. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.